Hesaptan kupa kasılımı part iki geliyor arkadaşlar. Yanımda arkadaşım var. Ee, onunla kasacağız. Hadi başlayalım.
Uh, where, where, where did that small red dot go?
Arkadaşlar e, otuz bin kupa olmaya çalışıyorum. Şu an yirmi dokuz bin sekiz yüz otuzum. Bugün ol, bugün olmaya çalışacağım. He, güzel adamlar geldi.
Cat's out of the bag.
Ar- ar- arkadaşlar sesimizi kısalım. Sen de kes sesini yaz. Kız kız.
Ben de yok ki sesim almışsın ya.
Arkadaşlar beş kişi var oyunda. beş takım yani.
Onları da anlatmadı istersen valla artık.
Onları öldüreyim ya. Şuna dalayım mı? Daldım gitti.
Dal dal onu alırsın.
Bu diplerini vuramıyor çünkü. Tamam, bunları alamayız.
Alırız biz onu.
Bunlar güçlü.
Tara mı? Oha.
Surge çok güçlü.
Evet, Surge güçlü de Tara da çok güçlüymüş. Ben bayağıdır oynamıyorum.
Tam ulti atma onlara. At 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 ulti at.
Atayım mı?
At at hızlı.
Neredesin lan? Yerine mi?
At. Tamam. Tek attık lan.
Atarım oğlum.
Face al.
Hayır. Al. Kaç kaç.
Kaç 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 kaç. Arkadaşlar çok iyi oynadık ama tamam, iki kişi çok iyi.
Sana.
Şimdi ben yapacağım.
Dal dal dal. Geldim. Gel.
Geldin geldin, vur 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 vur.
Vurdum. Aldım aldım aldım. Ben de ben de ben de.
Tamam aldın onu, aldın. Vur vur. At at. Tamam, çok iyiyiz. Çok iyi oynuyoruz arkadaşlar. Çok iyi oynadık. Birinci olduk. Kit'i altı yüz kupa yapmam lazım otuz bin olmak için.
Lan midem aklıma geliyor.
Şu an gördüğünüz gibi yirmi dokuz bin sekiz yüz otuz dokuz kupayım. otuz bin olmak bayağı istiyorum çünkü efsanevi star hediyesi var otuz bin kupada.
Hiçbir şey çıkmayacak ama.
He, her on bin kupada efsanevi star hediyesi veriliyor. Onu da başka bir videoda açacağım. Ve ondan karakter çıkarsa o karakterle de bir, bir, birkaç tur oynarız. Ama çıkacağına pek inanmıyorum.
Ne birkaç tur oğlum.
Çıkmaz büyük ihtimalle.
Çıkmaz oğlum, kostüm çıkarsa oynarsın.
Ama bana kit çıkmıştı yani. Hatta dün çıktı bana kit. Efsanevi star hediyesinden.
Evet, bana funk çıkar. Çok şanslı çocuk.
Ben de işte bu arkadaşıma bu fangı çıkardım. Efsaneviden. Bayağı şanslıyım o efsane, efsanevi star hediyelerinde. Neyse dört kişi kaldı. <coughs> Gel gidelim ya. Bakalım gezinelim. üç kişi güzel. Kupa kaybetmiyoruz ama almıyoruz da. Ortada bir var mı?
Alalım.
Şeli var, kaç.
Şeri mi var?
Evet.
Şeri bize oğlum.
Şey, aha, Şeli'yi alırsın.
Şeri alırım demedim ben zaten. O, ne şerisi lan? Şeri falan yok ortada.
Şeli öldü oğlum.
Ya yürü git ya.
Vallahi öldü.
İnanmıyorum.
İstersen videoyu izlersin sonra.
Neredeler?
Dur.
Şuradalar. O...
Ne yapıyor? Aa, oğlum yine alırız. Oo yürü.
Bak şöyle.
Yo yo geri alamayız. Alamayız kaç kaç alamayız. Gel benim üstüme gel.
Yaktı bizi. Ultim yok ki. Ama sakın ultini kullanma. İki kişi kalınca atlarsın.
Şey, aa.
Arkadaşlar ortada Shelly var ama Shelly oynamayı bilmiyor ya.
Bence gideriz ya ama çok yüklü.
Şimdi bak. Ben görmez oluyorum, bir gidiyorum bakıyorum ne oluyor diye. Tamam.
Tamam tamam gel. At.
Oha.
Oho, çok vurdu.
Aman öldük zaten.
Yedi olsa alırdık.
Ya yedi yük ol, yedi yük. Adamlar yedi kişi öldürüyor yani. Bu haritada yük olmadığı için yedi kişi nasıl öldürüyorlar bilmiyorum. Gel yine hazır verelim. Seri oynayacağız. Arada bir videoyu durdururuz belki. Ee, azıcık arada kupa kasarız. Mesela.
Mesela yani.
Arkadaşlar başladık yine maça. Şu anki planım Y B C'yi geçmek. Şaka lan şaka. Nasıl Y B C'yi geçeyim ya? Adam geldi.
Tamam gelsin.
Tamam. Şurada Penny var bir tane. Şu altta da Buster var. Buster öldürdü birini.
Bunu öldür gel. Dal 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 öldür.
Oha. O ne lan?
O ne lan? Ne oluyor?
Penny'nin tareti yıldız gücü falan varken çok iyi. Ben bunu atlarım alırım. Lan maymun geldi ya.
Maymun. O nerede bu ya?
Bunun aksesuarı var öyle. Hayır öleceğim. Ölmedim, yüz kırk can. Maymun kesin onun arkadaşıdır. Maymunu almaya çalışacak gel.
Gel ben şurada. Şurada olabilir.
Kontrol et. Değil. Burada olabilir. Burada.
Orada.
Aa doğdu. Kimdi? Willow.
Alırız ki ikisini. Benim ultim gelirse alırız.
Kaç şu an?
Şu anda üç vuruş mu ne var?
Oha.
Ama oğlum.
Oğlum. What?
O ne lan? Piper lan. Yok lan Rico. O kim lan?
O ne lan?
Oha üçlü vuruyor.
Mandy. Ultisini sakın yeme.
Ayı.
Ultisini sakın yeme. Tek atıyor ultisi.
Ultisi bitti mi?
Ultisi var şu an. Tek atar, yerinde durma.
Tamam oğlum. Bu olursa bir şey olmaz.
Gerizekalı tek atıyor. Ultisi var ya. Son
Of. Üçlü vurdu. Of vuramadı. Şu...
arkadaşlar bu Man Maisa mıydı? Mandy miydi? Ne? Ultisi çok iyi.
Çok.
Oğlum baksanıza bir de tek atıyor ya. Ultisini bir atıyor. Tüm hem tüm haritayı dolanıyor ultisi.
Ama yakına gelirse var ya alırım.
Hem de tek atıyor. Ben de o karakter var. Baksana.
Of.
Tek attı ultisi.
Ya maymun gelse var ya bir.
Ben şu yükü alayım lan.
Ya, tamam.
Dört yük güzel.
Ama o da dört bu arada. Gördüğüme göre yok beş.
Biz burada full pusalım. Miko ölür büyük ihtimalle.
Oğlum bunlar
Oğlum baksana, Buster var arkadaşı bir de.
biz alırız. Ama senin atlaman lazım. At. Olur. Atla.
Hayır nasıl bura? Buraya atlamadım ki ben. Hayır hayır ah be. Keşke.
Oğlum arkadaşlar lan. Arkadaş olmuşlar.
Ah be.
Boşuna oynadık lan.
Yapacak bir şey yok.
Oğlum boşuna oynadık ya.
Oğlum boşuna oynadık vallahi, arkadaş olmuşlar ya. Başladık yeni maça. Çok yavaş kusak kupa kasılıyor. Başlattım. Arkadaşlar başladık, bir oyun dondu. O yüzden durdurduk. <coughs> Full pusarak oynayacağız arkadaşlar.
Hı.
Pusmadan çünkü boş boş geziyoruz. Önümüze biri çıkıyor, öl ölüyoruz direkt. Ki altı yüz kupa yapamam büyük ihtimalle. beş yüz yaparım. Arkadaşlar. Sonra giderim bir az kupalı karakter kasarım.
Burada yüz.
Kim var orada?
Kimse yok.
Nasıl? Ortada Pem var.
Of. Of.
Ama sekiz bitmiş. Pem'in tareti zannettim. sekiz bitin taretiymiş.
Hem. Hey.
Pem Pem.
Hem kim ya? Her şey.
Bir tane cancı var ya, cancı.
Tamam biliyorum biliyorum.
Sek Yok lan. Pem yokmuş.
O şey. Bu ne ya? Bu adam geziyor.
Rüzgar noob. <laughs> Bunun ultisi falan çok iyi.
Bunu mu?
Evet bak.
Kullandığı ultisini.
Mal.
Ben almamışım.
Ben görünmez olup geziyorum.
Beni bekle. Arılar da var. Alamazsın. Alır seni. Tamam geldim.
Aa, tamam. Onun hiper şarjı falan da çok iyi. Ultisi dal. Ulti at, ulti at. Ah be.
Az kalmış.
Canları azaldı ama yapacak bir şey yok.
Hayır bir tane daha ultim gelmişti. Onu atabilseydim. Tekrar gel.
Keşke. Ha unuttum.
Of, kasılmıyor hızlı ya. Savaş topu oynayacak Berat falan da olsaydı o savaş topu oynardık da oyuna girmiyor.
Ne?
Girse oynarız da. Yapacak bir şey yok.
Özgür keşke oynasaydı.
Oha, Nani tek atar. Gel.
Nani çıksa var ya. Çok iyi olur ya. Sende var değil mi Nani?
Var.
Kaç kupa?
beş yüz.
Nani'yi ben altı yüz yapardım.
Nani o kadar iyi değil ki.
Nasıl iyi değil ya?
Değil.
Adam bir yakına geldi mi var ya. Tankı kalır.
Ama dipten Shelly'yi bile alıyor.
Baksana adam tek atıyor.
Nanileri bırakak. Pusak ya burada. Al al alırsın alırsın. Çok iyi oynadık.
Bu ne?
Wow, get my Dura. Bu ne ya, hala beş takım.
Leon.
Leon kolay. Artık Leon diye bir şey kalmadı. Artık Kit. Artık Daryl Lowry falan. Beleş yük.
Tamam Bibi gel gel. Korkma la Bibi.
Bibi abla korkuyor bize. Dört yük çok güzel.
Girme girme ortaya girme. Dört kişi var ya.
Ben Leon'u atlıyorum. Lan ya, aa, yanlış kişi atladım. Tamam git Leon'a vurayım.
Oğlum bir çıkmam lazım.
O çok tek attım lan.
Hayır. Bibi tek atarız oğlum. İki yerden.
Çok vuruyor ama yapacak bir şey yok.
Oğlum yanlış. Oy!
Ne oldu lan?
İkisini de aldım. Fangı.
Yedi yük. Çok iyiyiz. Ölüyorum.
Sal sal sal. Sal sal.
Aldın aldın çok iyi. Shelly'yi alamadım o.
Benim ultim ikisini de sekti ya, çok iyi oldu.
Şu an bayağı hızlı kupa kasıyoruz.
Sen kaç kupasın?
Şu an sekiz yüz yetmiş bir. yirmi dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir.
Hayır. İşte. Beni, beni beş yüz yapalım.
Kit mi? Hangi karakterine? Hangi?
Hı hı.
Tamam, kaç kupa?
dört yüz yirmi bir.
Tamam yaparız. Sen hep Fang oynarsın zaten. Yaparız beş yüz kupa ya. Sen sonra evde yirmi iki rütbe falan da yaparsın.
Bak oynamam.
Surge'ü alamayız. Fang'ı... Aa.
Ölüyorum. Tara gir tara tara.
Ben kaçıyorum görünmez.
Canım oldu mu gelmez ha.
Ama şurada Tara var. Ben o Tara'nın var ya.
Bir tane.
Ben burada bekle.
Kaçmam lazım. Kupa kaybetmeyeceğiz. Uf. Gel full burada pusak. Alan geldim mi de bak şuraya gidelim. Buraya.
Tamam.
Atlasam alırım aslında ya.
Oğlum bakalım. Ultisi var.
Hmm. Kirik Leon. Kirik Leon.
Ki bir tane ay şey öldü. Fanglar öldü.
Ha, iyi. Tara aldı.
Tara. Tara güçlü ya.
Tara iyi de. Bende var Tara.
Oynayan için iyi.
Evet, ben Tara oynayamıyorum mesela.
Oynuyor. Üç dakika kaldı.
Arkadaşlar işte bu arkadaşımın abone olduğu bir hesabı vardı. on altı bin kupaydı. Sonra gitti oyunu sildi. Hesabı gitti. E-postaya bağ falan bağlamamıştı. Mal ben ona silme dedim. Bir ara ben de oyunu bırakmıştım. İkimiz bırakmıştık. Ben de sildim ama hesabımı alabildim geri. Mal onu da alamadım. Oha.
Tek attı değil mi sana?
Tam ultine dal. Arkadaşı yok dal. Çok iyi. Çok iyi kasıyoruz lan. Ben şey olmasına son beş kupa. Gidin yirmi rütbe olmasına son beş kupa. İyi kasıyoruz ya, hızlı.
Hmm. Şey gelecek bir. Bir maç daha kazanırsam.
Ney?
bin altı yüz olacağım, şey gelecek. Yıldız. Star yıldızı.
Master hediyesi işte. Um, ya ben Piper'larım var ya.
Piper niye oynarsın ya?
Piper güzel karakter de. Canı çok.
Oh.
Baksana abi.
Ama var ya bir yakına girdi mi bunda da?
Ya dipten o aksesuarı var bir tane.
Gel gel. Buraya buraya.
Donduruyor adamı. Vurabiliyor.
Yok mu?
Buraya buraya.
Hayır oraya kötü.
Burada daha iyi olur. Orada al alan geliyor. Kolum ağrıdı. Şu an ikinci olsak bile iyi. Oha.
Ya oğlum bu hile mi ya?
Vallahi ya nasıl görüyor bizim burada olduğumuzu.
Ya.
Delireceğim. Gel gelecek. Delireceğim ya.
Ya yeter şu Piper'lardan çektiğim.
Piper öldü ya.
Oh be. Yakına gelmez bu, korkar.
üç üç kişi. üç iyi. Yok lan bu korkmaz, bu güzel karakter. Bir de beş yükü var.
O Piper ölmemiş.
Hayır, iki tane Piper vardı ya.
Ben bilmiyorum. Hile olan öldü mü acaba?
İnşallah hile olan öldü. Burada
Oo Mortis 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 ölme.
Biz full buraya. Full pusak iki kişi.
Gel buraya.
İki takım kalana kadar.
Oğlum sende ne var ya şu ultisi iyi ya.
Bayağı bir alanı görünmez oluyor. Ben neredeler diye bakıyorum.
Ben de sende vardı ya eskiden.
Sen bana gelme. Neredeler diye bakıyorum.
O nerede bu? Sen de alırım yakına gelirse.
Ama
Aa, sen de Mortis ilgisi yapmışlar.
aga be.
Yine mi alırlar bizi var ya. Sen de gelirse alırız.
Belki çok vuruyor.
Görmez o.
Sokma ultisine ya.
Öldü.
Dal oraya ulti. Orada o adam. Ama hemen ulti atma. Adamı gördüğünde ulti at.
Hayır ya. Mortis.
Sakın ölme. Mortis'in canı çok az. Allah rızası için ölme.
Hayır.
Hayır ya. Of.
Arkadaşı oldu ya.
İnşallah kazanma serisi gitmemiştir. Heh. Çünkü altı kazanma serisi yaptım. Wanna fight the Fang. Oğlum daha dün çıktı adam beş yüz kupa yaptım ya. Kit güzel karakter.
Oynaman önemli.
İki günde beş yüz kupa iyidir. Full Kit'ten başka karakter oynamazsan iki günde iyidir.
sekiz yüz yaparsın ki oğlum. Başka karakter oynamazsan.
Oğlum yirmi dakikadır... Oha. Var ya yirmi dakikadır...
Tamam oğlum. Oğlum çok yakında doğmuşuz lan.
Şu an yirmi dakikadır kasıyoruz. Oynuyoruz ha.
Oh, bir az.
Bu video biraz uzun olacak arkadaşlar. otuz bin olana kadar oynayacağım. Ve aralara bir part sokarız ya. Partsız olmaz. Çünkü
Kaç kupa lazım ki?
daha yüz elli falan lazım.
on beş var. Hepsini kazanmam lazım.
Ya yirmi falan maç yapmamız lazım. yirmi maç falan. Hepsini de kazanamayız zaten.
Kimse niye ölmedi ya?
Üf, ölmüyorlar ya.
Şey o.
Öf, arkadaşlar.
Ne yapıyorsun sen?
Bilmem canım çekti.
Ne yapıyorsun oğlum burada?
Nerede o? Kim var?
Bilmiyorum. Yok. Ya nereden biliyor ya?
Piu.
Squeak.
Bi. Bi.
Squeak var ya çok iyi karakter ya.
Yo değil. Hatta iğrenç karakter.
Piu.
Ama orası çok iyi baksana.
Oğlum bu Piu var ya.
Piu. Piu.
Ben Piu farklı bir kere öldürdüm. Tamam tamam gel. Lan. Oğlum başlattı.
Ah be. Beşinci olduk. Beş kupa gitti.
Kimse ölmedi ki.
Beş veya altı. Öf ya.
Oha ya.
Neyse sıkıntı yok. Devam.
Video. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Ee, part üç için sadece beş like istiyorum arkadaşlar. Ee, görüşmek üzere. Hoşçakalın.